Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Öncelikle Seher'in diziden çıkmasını istemiyorsanız, dizimizin yeni sezonda devam etmesini destekliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Belgin Hemşire İkbal'in tuttuğu kadın mı? Seher'in başına ne gelecek? İkbal'in hain planı ne? Seher ablasını öldürenin İkbal olduğunu duydu mu? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde bundan sonra hem heyecanlı hem de daha tehlikeli bölümler gelecek. Çünkü bir yandan Seher ve Yaman gün geçtikçe yakınlaşacak. Bu yakınlaşma sonucu Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Ama diğer yandan da İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. İkbal'in tek amacı Seher'i ortadan kaldırmaktır. İkbal bu amacına ulaşana kadar asla durmayacaktır. Hatta son bölümde İkbal ve Ziya konuşmaktaydı. Seher de bu konuşmasının üzerine gelmişti. Ama Seher olanları anlayamayacak. Hatta Seher anlasa dahi İkbal'e güvenmeye devam edecek. Seher bu şekilde İkbal'e güvenmeye devam ederse kendi sonunu getirmiş olacak. Çünkü İkbal Seher'i öldürme girişimlerinde bulunacak. Hatta İkbal Belgin Hemşire'nin bir açığını bulacak ve onu kendi kötülüklerinde kullanacaktır. Belgin Hemşire ilk başta İkbal'in dediklerini yapmayacak ama sonradan İkbal'den korkup kötülükler yapmaya başlayacak. Örneğin Seher'in durumunun gerilemesine sebep olabilir ya da kasten Seher'in felç kalmasına neden olabilir. Belgin ve İkbal'in kötülükleri yüzünden Seher'i zorlu günler bekleyecek. Çünkü Seher bu olanlardan habersiz hayatına devam edecek. Bu sebeple hiç beklenmedik bir anda Seher'e ciddi zararlar dokunacak. Bu yüzden Yaman ve Seher'in dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde Seher ölmese de hayati fonksiyonları ciddi zararlar görecek. Seher de bunu görüp Yaman'a yük olduğunu sanacak. Bu yüzden Seher ve Yaman aşkı zarar görebilir. İkbal de Belgin Hemşire üzerinden tüm kötülüklerini yapacak. Hatırlarsanız İkbal, Zuhal'i kendi amaçları için kullanmıştı. Kardeşini kullanan İkbal, Belgin Hemşire'ye her şeyi yapar. Belgin Hemşire de bir süreye kadar dizide kalacak ve her ikisi de kötülükler yapmaya devam edecek. Melahat'ın hakimiyeti tamamen sona erecek. Bundan sonra Zuhal, koğuşun hakimiyetini tamamen eline alacak. Ama yakında Zuhal hapisten çıkacak. Melahat de bunun intikamını Zuhal'dan mutlaka alacak. Ayrıca dizimiz sezon finaline yaklaşıyor. Sezon finaline doğru Seher yine ölüm ile karşı karşıya gelecek. Ama Yaman Seher'i kurtarmak için çokça çabalayacak.
Bundan sonra diziye Aksak da katılacak. Aksak'ın gelişiyle Yaman ve Seher'in hayatı alt üst olacak. Çünkü Aksak İkbal ile işbirliği yapıp Seher ve Yaman'a kötülükler edecek. Hatta Aksak Seher ve Yaman'ı ayırmaya çalışacak. Bu amacına ulaşamayınca da Yaman'ı iflasa sürükleyecek. Büyük ihtimalle Seher Yaman'a bu süreçte destek olacak ve Seher şirkette çalışıp Yaman'ın işlerinin başına geçecek. Emanet dizisinin yeni bölümünde hepimizi güzel bir sürpriz bekliyor olacak. Çünkü Seher ve Yaman önümüzdeki bölümlerde yakınlaşacak. Seher ve Yaman yakınlaştığı için herkesin güzel bir sürpriz bekliyor olacak. Çünkü Seher bu yakınlaşma sonucu hamile kalacak. Seher hamile kaldığını ilk zamanlar anlayamayacak. Ama sonradan Seher'de hamilelik belirtileri olacak. Seher de bu belirtiler sonucu hamile olduğunu anlayacak. Ardından Seher, Yaman ve Yusuf'un yanına gidip hamile olduğunu söyleyecek. Onlar da bu haberle çok sevinecek. Ama onların bu mutluluğuna gölge düşürenler olacak. İkbal, Seher'in bir bebek doğurmasıyla Kırımlı mirasını kaybedeceğini sanacak. Bu yüzden İkbal, Seher ve bebeğini öldürme girişimlerinde bulunacak. Ama İkbal bu kötülüklerine bir süreliğine ara verecek. Çünkü Zuhal ve Ziya bu sürede İkbal'e rahat vermeyecek. İkbal de Ziya'nın yatışması için şimdilik kötülük etmeyecek. İkbal kötülüklerine ara verdiği için Seher ve Yaman güzel günler geçirecek. Seher hamile kaldığı için Yaman Seher'in kıymetini daha iyi anlayacak. Yaman elinden geldiğine Seher'in her istediğini yerine getirecek. Seher de Yaman'ın kendisiyle ilgilendiğini görünce dünyalar onun olacak. Tabi Yaman'ın bu süreçte çok dikkatli olması gerekecek. İkbal, Seher'in bebeğinin doğmaması için kötülükler edecek. İkbal Seher'i zehirletip bebeğini düşürmeye çalışacak. Hatta İkbal yine Seher'i merdivenlerden itmeye çalışacak. Ama İkbal'in bu hatası onun sonunu getirecek. Zuhal ise hapisten çıkacak. Zuhal hapisten çıksa da o ve İkbal'in sonu mutlaka gelecek. Zuhal'in Melahat'e karı yaptığı bu hata onların sonunu getirecek. Çünkü Melahat hapisteki hakimiyetini kaybettiği için Zuhal'e kinlenecek. Melahat önceleri İkbal ve Zuhal'e şantaj yapacak. Sonra da Melahat İkbal'in ses kaydını Yaman'a gönderecek. Bu süre içerisinde Ziya İkbal'in kötülüklerine yeniden şahit olacak. Ziya bu olanlara dayanamayıp Yaman'a tüm gerçekleri anlatacak. Yaman ilk başlarda İkbal'in kötü birisi olduğuna inanmayacak. Ama sonradan Melahat Yaman'a gerçekleri gönderecek. Yaman da İkbal'in ses kaydını sonunda dinleyecek. Yani Yaman artık İkbal'in kötü birisi olduğuna inanacak. Yaman gerçekleri öğrenir öğrenmez İkbal'i hapse gönderecek. Seher ve tüm konaktakiler de sonunda İkbal'den kurtulacak.
Ali'yi de bu süreçte güzel günler bekleyecek. Ali hayatına yeni bir sayfa açtığı için yeni birisiyle tanışacak. Sultan Ala'nın durumundan dolayı eve yeni bir yardımcı gelecek. Ali de bu yeni kişiyi görür görmez ona aşık olacak. Yani Ali de sonunda aradığı aşkı bulacak. Bundan sonra daha mutlu ve heyecanlı sahneler yaşanacak. Çünkü Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Yaman, Seher'e kavuştuğu için hayatın iyi tarafının olduğunu da görecek. Çünkü şimdiye kadar Yaman hiçbir kadına güvenmemekteydi. Seher sayesinde Yaman güvensizlik sorununu yenecek ve Yaman Seher sayesinde geçmişinin acı günlerini unutacak. Seher de Yaman'ı sevdiği için birlikte mutluluklarının tadını çıkaracaklar. Ama İkbal bu mutluluğu gördükçe iyice sinirlenecek. Çünkü İkbal Seher yüzünden tüm iktidarını kaybettiğini sanacak. Bu yüzden İkbal asla kötülüklerinden vazgeçmeyecek. Hatta İkbal kötü planlarına devam edecek. Ama Ziya iyice İkbal'den şüpheleniyor. İkbal Ziya'nın gerçekleri ortaya çıkarmaması için elinden geleni yapacak. Ziya şimdilik İkbal'in kötülüklerini görse de gerçekleri ortaya çıkarmayacak. Bu yüzden İkbal'in gerçek yüzü şimdilik anlaşılmayacak. Ama hiç beklenmedik bir anda İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ziya veya mafya İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla İkbal sona doğru yaklaşacak. Çünkü Yaman gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'e cezasını verecek. Yaman İkbal'i en ağır bir şekilde cezalandırmak isteyecek. Tabi Seher yine buna engel olacak. Ama Yaman yıllardır kendisine ihanet eden birisini affetmeyecektir. Bu yüzden İkbal'in sonu acı bir şekilde gelecek. Yani İkbal kötülüklerine devam ederek kendi sonunu getirmiş olacak. Zuhal cezaevinden çıkmadan önce de Melahat'ten intikamını alacak. Zuhal'in Melahat'ten intikam almasıyla tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Melahat Zuhal'in yaptıklarından sonra bir intikam yemin edecek. Melahat hiç beklenmedik bir anda Zuhal ve İkbal'den intikamını alacak. Melahat onların sonunu getirene kadar asla durmayacak. Yani Zuhal cezaevinden kurtulsa bile onu zorlu günler bekliyor olacak. Peki sizce Seher İkbal'in kötülüklerine karşı galibiyet sağlayacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.